Galatasaray'ın korktuğu başına geldi. Victor Osimhen iki bin yirmi altı FIFA Dünya Kupası Afrika Elemeleri Play-off finalinde Nijerya'nın Demokratik Kongo ile karşı karşıya geldiği maçta sakatlanarak oyundan çıktı. Sarı Kırmızılı camianın endişeyle takip ettiği maçta Osimhen maçın ikinci yarısında oyundan alındı. Gözyaşları içinde gitti Victor Osimhen, L'Equipe'in haberine göre soyunma odasında gözyaşları içinde gitti. Müsabakanın ardından konuyla ilgili konuşan Nijerya Teknik Direktörü Eric Chelle, Osimhen devre arasında bacağının arkasında hissettiği rahatsızlık nedeniyle oyundan alındı ifadelerini kullandı. Fenerbahçe maçını kaçıracak Nijerya, Demokratik Kongo'ya penaltılarla yenilirken, Osimhen için de beklenen kötü gelişme yaşanmış oldu. Tecrübeli futbolcunun sağlık durumu için Galatasaray'dan henüz resmi bir açıklama gelmedi. Ancak, Nijeryalı Yıldız'ın bir Aralık tarihinde oynanacak Fenerbahçe derbisinde forma giymesi beklenmiyor.